Merhaba arkadaşlar. Bugün size Marvel'de nasıl hile yapacağınızı göstereceğim bilgisayar üzerinden. Öncelikle açıklamalarda vereceğim linkteki programları indireceksiniz. Öncelik BlueStack. BlueStack'i indirdikten sonra bir de şöyle bir program indireceksiniz. BlueStack'e root atmak için root EZ. Bununla root atacaksınız. Bunu çalıştıracaksınız öncelikle. BlueStack otomatik kapanacak arkada. Eğer istenilen yere kurmuşsanız otomatik dediğinizde BlueStack'i buradan bulacak rootlamak için. İlk seçeneği seçeceksiniz, onaylayacaksınız. Bu işlem fazla uzun sürmüyor. Öncelikle hileyi uygulayacağınız yerler ittifak savaşları, maceraları ve efsaneler labirenti dışında olması lazım. Bu bölümlerde büyük ihtimal ban yersiniz. Özellikle arenada kasmayın. Arenada da ban yeme ihtimaliniz yüksek. Yani bunu geçemediğiniz maceralarda efsaneler diyarında kullanabilirsiniz. Ya, labirenti bitirebilirsiniz. Labirente giden yolu bitirebilirsiniz. Bilgisayar üzerinden çok basit aslında ama beni biraz uğraştırdı birkaç gündür. Windows 8 kullanıyordum. Şimdi şu aşamada console login yazdığı aşamada birincisi zaten yeşil olarak size onay verecek. İkinci aşamaya başlatacaksınız. Çok basit zaten. Yani herkes yapabilir bu işlemi. Bu işlem de bitti. Şu anda BlueStack rootlandı. BlueStack'i buradan başlatacağız. Google Play'den Marvel'i indireceksiniz. Ve Game Guardian. Onun da linkini vereceğim size. Onu da indirdikten sonra hiç uğraşmadan şey olarak atabilirsiniz buraya. Nerede? Sürükleyip BlueStack'in üzerine bıraktığınızda kendi otomatik yükleyecek zaten Game Guardian'ı da. Öncelikle leveliniz, yani ustalıkları açacak seviyeye gelmesi lazım. Ustalıklardaki ilk ikinci seçenekte yüksek kuvvet ve Yüksek ikincisini hatırlamadım. Sağlık bölümünde olması lazım. Sağlık ve saldırı ve savunma, pardon. Saldırı ve savunmadaki yerlere basacaksınız. İlk başta Game Guardian'ı direkt atıyoruz, kuruyoruz. Skip falan demeyin, orayı geçmeyin, kendi otomatik kursun. Root'u kontrol etmek için de Google Play'den yine Root Checker Basic. Bu uygulamayı çalıştırıp bu uygulama üzerinden root var mı yok mu cihazımızda öğrenebiliriz. Öncelikle bunu kontrol edin. Hani işlemleri doğru yapmış mısınız, yapmamış mısınız onun adına. Kökü doğrula diyoruz burada. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Öncelikle Game Guardian'ı açıyoruz. Buradan başlat diyoruz. Şampiyonaya giriyoruz. Marvel ekranı geldiğinde simgeye tıklayacağız. Evet. Buradan otomatik durdurmayı evet yapmanız lazım. Arama butonunda ilk olarak 10.0'ı aratıyoruz. Float şeklinde. Yeni arama diyoruz. Seçenekler çıkacak. Ekran kapanacak. Sonra tekrar basıyoruz. Buradaki değeri şuradan düzeltme yapıyoruz. Bunu 0 virgül, bunu 0 virgül, yani düşük bölümlerde oynayacaksanız 1 yapabilirsiniz. Yani 1 en mantıklısı eğer 30 levellerdeyseniz, biraz daha yüksekseniz daha zorlu aşamalarda bu kodu kullanabilirsiniz. 0,1 yazıp evet diyorsunuz. Biz virgülde mi sıkıntı yaptık acaba? Sanırım 0,1 diyoruz. Evet diyoruz. Evet, 0,1. Bu şekilde çıkması lazım. Nokta olarak değil. Eğer klavyede sağ numaraların olduğu bölümü kullanmayın. Shift'in üstündeki ya da Enter'ın hemen solundaki virgül işaretini kullanarak bu aramayı yapın. Ekranı kapatıyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Efsaneler labirentine girerseniz ban yeme ihtimaliniz yüksek. Öncelikle bunu yine tekrarlıyorum. Oraya girdiğiniz takdirde ban yeme ihtimaliniz oldukça yüksek olacak. Şimdilik size yani bu şekilde kurulumu anlatacağım. Daha sonra hangi bölümde hangi kodu kullanarak daha rahat geçeceğinizi anlatacağım. O hesabımız kalıcı olarak engellenmiş.
Şimdi böyle bir ekran çıktığında hem size yardım etmek bakımından bunu da göstereyim. Burada tamam diyoruz. Ayarlardan uygulamalara geliyoruz. Burada şampiyonayı bulup verileri temizliyoruz. Büyük ihtimal benim Gmail'im üzerinden giriş yaptı oyun. O yüzden böyle bir şeyle karşılaştık. Bundan çıkış veriyorum. Sonra oyunu tekrardan açıyorum. Aynı işlemleri tekrar yapıyorum. 0, pardon, 10.0 aratıyorum. Hop. Açılmadan 0,1'e olarak evet diyorum. Kapatıyorum bu ekranı da. Devam diyoruz bu aşamada. Gmail olmadığı için benden Gmail hesabı isteyecek. Otomatik açamayacağı için buradan geri diyoruz. Kabamla giriş yapacağız. İzin verirse kabamla giriş yapacağız. Evet. Burada duraklatıyorum bir saniye. Umarım <laughs> bu hesabım değildir ban yiyen. Ama sanmıyorum ama. Beraber deneyip göreceğiz. Google Play burada zorlayacak bizi. Yani yapma işlemi kolay. Siz, yani benim banlı hesabım çıktı şimdi. Ondan dolayı biraz uzun sürdü. Linkleri paylaşacağım. Linkleri reklamlı paylaşacağım. O yüzden yani kusura bakmayın. Yani siz de bana o reklamlardan destek çıkarsanız sevinirim. Umarım bu hesap banlı değildi.
Evet. Gmail eski hesabımdan girdiğim için.
Ya çişin olur mu kızım?
Ah anne. Yok bir şey. Tamam.
Kızım çişin var mı? Gene altına işeme.
Bir dur, bir dur anne, bir dur. <laughs> Neyse. Şimdi burada şampiyonlarımıza bakıyoruz. Araya annemin sesi kaynadı tabii. Gördüğünüz üzere kahramanlarımın derecesi yükseldi. Daha 20 seviyeyim. Bu şekilde maceraları bitirebilirsiniz. Maceralarda çok rahat şekilde devam edebilirsiniz. Tek atmanıza gerek yok. Normal oyun oynayarak ilerleyeceksiniz. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.